Anneler, anneler ağlamasın. Bundan daha kıymetli bir slogan olamaz. Bunun alt metni şudur. Bizim çocuklarımız ölmemeli. Bu kadar net. Çocuklarımız ölmemeli. Kürt, Türk, asker, polis, gerilla, sivil fark etmez. Ölmemeli. Önce bu cümleyi amasız, ancaksız kurabilmeliyiz. Bizim çözüm sürecinde sığındığımız temel ahlaki yaklaşım buydu. Önce ölümleri durduralım. Bugün de aynı anlayıştayız. Önce ölümleri durduralım. Yarın değil, haftaya değil, seçime kadar değil, şu saatte, şu saatte bir kez daha İzmir'den çağrı yapmak istiyorum. Ölümlerin derhal durması lazım. PKK'nın amasız ancaksız. Silahlı, bombalı şiddet eylemlerini şehirlerde, dağlarda durdurması lazım. Bizim açımızdan bunun alternatifi yoktur. Aması ancağı yoktur. Silahın, şiddetin bizim açımızdan, HDP'nin demokratik siyaseti açısından mazereti yoktur. Ve şunu söylüyoruz. AKP'nin yaptığı hataların, işlediği suçların, günahların hesabı asker ve polis öldürerek sorulmaz. Onlar tamamı bu ülkenin çocukları bizim çocuklarımızdır. Biz böyle görüyoruz. Ve AKP de işlediği bütün bu suçları, günahları örtmek için Kürt çocuklarını şehirlerde, dağlarda öldüremez. Buna da izin vermeyeceğiz.